Tabi Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek Ramazan ayında bizlere orucu farz kıldı. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettegûn. Ey iman edenler, muhakkak ki Allahu Teala sizlere orucu farz kıldı. Önceki ümmetlere farz kıldığı gibi size de farz kıldı. Demek biz yalnız değiliz. Niçin peki bütün bu insanlığa Rabbimizin bu ibadeti farz kıldı? Niye farz kıldı? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki korunasınız. Yani tettekun, takva ehli olursunuz. Takva sahibi, günahlardan, haramlardan sakınmak, cehennemden korunmak, Allah'ın rızasını efendim bozacak işlerden korunmak. Yani umulur ki takva ehli olursunuz, umulur ki muttaki olursunuz. Muttaki olmak da cennetliklerin özelliklerindendir. Ve la agibetu lil muttaqin. Muhakkak ki akıbet, yani güzel son, o muttaki olan kullar içindir. Yani Ramazan ayında oruç ibadeti bizi muttaki kılmak içindir. Yani bizi cennette kılmak için. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi ailece oruç ibadetine sarılan kullarından eylesin.